Futbolio'dan herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler efendim. Trabzon ve Galatasaray maçından sonra videoyu çekiyoruz şu an. Şu an o hatta Sivas maçı oynanıyor değil mi?
Evet.
Halihazırda 1-1 Sivas maçı oynanıyor, uzatmalar.
Uzatmalarda.
Ondan önce de biz Trabzon ve Galatasaray, bu videodan sonra Galatasaray videosunu da kanalda görürsünüz. Öncelikle hoş geldiniz. Ertuğ Beyler, nasılsınız inşallah?
Teşekkür ederim Sertaç Beyler. Her zamanki gibi bir UEFA Avrupa Ligi serüveninde sona geldik.
<laughs> Sona değil aslında ama şey yani 3.
Yine
en ön elemesinin sonuna, evet, bir nevi sona.
evet iteliye iteliye
Evet, evet.
aslında çok daha rahat olması gerekirken bu şekilde bir yayına başladık.
<clears throat> Trabzon maçını bu arada izleyip özetini izledik. Hani dedik acaba kaçırdığınız bir şey oldu mu falan. Yani açıkçası pozisyon bulmakta kıtlık çektik. Yani şurada 6-7 madde falan var elimizde. Hazır, hala hazırda not aldığımız. Olabildiğince konuşmaya çalışacağız. İlk önce kadroya bakalım istersen. Uğurcan, Bruno, Edgar, Hugo, Serkan dörtlüsüyle başlamış. Abdullah Avcı beklediğimiz bir dörtlü.
Ya benim pek değil ama evet.
<laughs> Sen kimi bekliyordun?
Yani ben Bruno Perez'i sol bek beklemiyordum ama büyük ihtimal elinde gerçi İsmail Köybaşı vardı.
Ha,
Belki güvenememiştir.
olabilir.
Yani İsmail Köybaşı da pek güvenilecek bir oyuncu değil esasen. Kariyerinin sonunda artık işte Anadolu takımlarına karşı maçlarda idare etsin diye alınmış bir transfer.
Yani. Önde de Berat ve Hamşik ikilisi var. Hamşik biraz daha Berat'tan daha önde takılıyordu maçta izlediğimiz gibi. Bakasetas da daha çok önde, ikili paslarda çok daha fazla beraberdi.
Evet.
Kanat organizasyonu yerine taktikte şöyle Nwakaeme ile Gervinho kanat gibi oynadılar aslında ama taktikte kanat değil. Ona dikkat ettim bilmiyorum.
Evet ettim. Ya zaten bu aslında resmi verilen diziliş ama bunun da hiçbir alakası yoktu dizilişin.
Evet.
Yani Trabzonspor klasik 4-3-3 oynadı.
Gervinho sırf kanattaydı.
Berat geride tek, evet. Gervinho sağ uçtaydı. Berat tek defansif orta saha. Önlerinde solda Hamşik daha Nwakaeme'ye yakın. Bakasetas daha Gervinho'ya yakın. Djaniny de biraz daha geriye gelerek oynadı. Sanki böyle hani false nine'la oynadılar da diyemem ama biraz daha paslar Djaniny ile Nwakaeme'ye gitsin ya da hızlı ataklarla Gervinho'yu kaçıralım planları vardı.
<clears throat> Evet. Zaten Nwakaeme ile Bakasetas, Nwakaeme ve Djaniny üçlüsü sırf orta sahanın ortalarında gezer ama Gervinho sürekli kanattaydı. Hani belki bu biraz gol pozisyonu bulmasında kısırlık çektirmesine sebep olmuş olabilir.
Aynen.
Trabzonspor'un.
Yani evet olabilir. Çünkü beklediği planda şöyle bir şey var. Sen burada açık kanatta Gervinho'yu karşı takımın sol bekiyle baş başa bırakıp ondan yetenekleriyle bir şeyler yapmasını bekliyorsun. Tamam, Gervinho'nun hızı var. Yani çalım da atabiliyor. Ama ne o kadar iyi bir ortası var, ne o kadar iyi bir oyun görüşü var. Böyle olunca da beklenen olmadı.
Evet. 9. dakikada bir pozisyon var. Başlayalım pozisyonları istersen. <clears throat> Marek Hamšík'in bir kafa topu var.
Tabii.
Kornerden gelen topla. Değişik bir kafa <laughs> vuruşu bu arada. Yani üst direğe çarpıyor. Dönen topta da sanırım out'a gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Ve
Yok bir Trabzonsporlu defans oyuncusu tekrar vuruyor. Kalecide kalıyor top.
ha, kalecide kalıyor. Kalecide, evet.
Ya burada Molde defans oyuncusundan seken bir topa o anda hani ani bir kararla aslında topun geldiği yöne doğru darbeli şekilde vuruyor. Hani iyi bir vuruş o kadar kısa tepkime süresinde. Ama işte talihsizlik direğe çarpıyor. Halbuki Hamşik gayet iyi vuruyor bence.
Yani ben burada şunu fark ediyorum. Biz şuna alışmışız. Normalde bu top seker. Bu top sektiğinde bir kontrol edilir. Vurulur, değil mi? Ama Hamşik burada şunu gösteriyor resmen. Şunu anlatıyor resmen Hamşik. Diyor ki ceza sahası içinde diyor kaybedecek bir zamanımız yok. Yani bu tecrübedir açıkçası. Burada gol olması işten bile değildi pozisyonun bu arada. Şans eseri direğe vurdu.
Ya evet yani hani Hamşik zaten maç boyunca da futbol nasıl oynanır? Ben Trabzon'a sadece para aldığım için emekliliğe gelmedim. Ben futboldan zevk alıyorum ve bunu oynamak istiyorum hissiyatını yaşatarak zaten size bir şeyler izletiyor.
Evet. Bu atak sonrasında da <clears throat> dakika 16'da Molde'nin bir atağı var. Burada öncesinde çok şık bir pas bırakıyorlar. İsmini unuttum o oyuncunun ama çok Nielsen.
Nielsen indiriyor.
Nielsen indiriyor. Şutu çeken kimdi?
O da Hestad
Hestad. Nielsen çok güzel indiriyor.
9 numaraları.
Ciddi güzel indiriyor. Çünkü iki tane oyuncu birden oyundan düşüyor. Edgar ayağını zar zor sokuyor araya hatta. Burada da kötü bir vuruş maalesef ki. Hani onlar için. Kötü bir vuruş da dışarı atıyor. İyi vuruş yapabilse Uğurcan, çünkü iki tarafı da boş gördüğümüz üzere. Burada bir gol olabilirdi.
Ya zaten hani kale direğine çok yakın bir yerden çıkıyor. Dün Kerem Aktürkoğlu'nun pozisyonunu anlatırken çizgiye inip çizgiden geri çıkan toplarda savunma oyuncularının ne kadar zorlandığını söylemiştim.
Evet.
Birebir bu pozisyon aslında. Bu da Molde ne kadar yeteneksiz bir takım olsa da futbolun basit gerekliliklerini yerine getirdikleri için hızlı oynayıp tek paslarla ceza sahası içinde Trabzon yerleşemeden bu tehlikeli pozisyonu buluyorlar.
Evet. Bunun sonrasında da 16. dakikadan 24. dakikaya kadar da Molde bastırdı diye not almışız seninle.
Aynen.
Ciddi anlamda bastırıyor bu arada. Yani bizim hiç beklemediğimiz takımlar Molde, keza Galatasaray'ın rakibi neydi? St. Johnstone mıydı? St. Johnstone.
St. Johnstone.
Hani bu takımların bastıracağını beklemediğimiz takımlar 16 ve 24 arası ölümüne bastı. Trabzonspor'a baskı kurdu. Ve Allah'tan bulamadı golü. Hani bulsa sıkıntıya girerdi Trabzonspor çünkü. Bundan sonra da 32. dakikada Gervinho'nun içe sürdüğü bir top var. İçe attığı bir pas var. Bu pozisyonu seninle birlikte bayağı bir baktık hatta. Bayağı bir konuştuk. Ne düşünüyorsun pozisyonda?
Ya şöyle söyleyeyim, burada az önce Gervinho hakkında söylediklerimin birebir canlı kanıtı aslında. Çünkü Gervinho burada topu hangi yükseklikten, hangi sertlikten çıkaracağını bilmiyor.
Evet, yüksek geliyor.
Yani bu adam Arsenal'de de böyleydi, Parma'da da böyleydi. Sadece hız ve çalım üzerine kurulu bir oyuncu olduğu için ve son kararları kötü olduğu için bu pozisyona biraz daha alçak şekilde Djaniny'nin ayağının içiyle kapatabileceği şekilde sert bir top çıkarmış olsaydı gol olması bence işten bile değildi.
Yani benim açıkça gördüğüm şu, Trabzonspor'un bu seneki transferleri arasında Gervinho gerçekten büyük zarara uğratacak bir performans sergiliyor şu anlık gördüğüm kadarıyla. Çünkü iki maçın özetine baktığımda, keza ilk maçı da seninle izlemiştik herhalde. Yani gidiyor gidiyor çalım atıyor, gidiyor gidiyor gidiyor, yok.
Evet.
Yani atağa bir yararı yok o pozisyonların açıkçası. Beni çok şüphelendiren bir oyuncu. Bence Abdullah Avcı böyle devam ederse Gervinho'nun bir ayağını kesebilir yerden diye düşünüyorum. Çünkü dediğin gibi yerden bir pas atsa orada daha rahat bir şekilde vurabileceği gol olur yani. Belki kaleci çarpar korner.
Yani oraya ilerleyen maçlarda belki Abdülkadir Ömür'ü koyabilir. Ama hani şu çok net. Bir kere Trabzonspor'un bir tane forvet alması lazım.
Evet.
Bir ikincisi Ekuban'ı çok arayacaklar. Yani çünkü Ekuban öndeki 4 pozisyonda da 10 numara, sağ açık, sol açık, forvette de gayet etkili oynayabilen bir oyuncuydu.
Ekuban evet.
Ha, satışından iyi bir para kazanmışlardır, olabilir. Ama hani yeri Gervinho ile dolmayacak, o belli.
Evet, Ekuban çok önemli bir topçuydu ki benim çok sevdiğim, ligde çok sevdiğim forvet ve kanat, belki 10 numara, değişik kanat, mevkilerde oynayabilen bir topçu. Sevdiğim bir topçuydu.
Dakika 58'e geliyoruz ikinci yarıya. İkinci yarı bu arada 58'e kadar herhangi bir iki takımdan da herhangi bir hadi tur atlamamız lazım gayreti yoktu bir kere. İkinci yarı başlarken.
Yani zaten evet <clears throat> hani bu nasıl kaçar dediğin bir pozisyon da yoktu.
Evet.
Çok ortada geçti.
İkinci yarıda Bakasetas'ın kornerinde Edgar vurdu diyorlar ama bence Edgar vurmadı. Sence de öyle. Bakasetas dümdüz vurdu. Kaleciden sekti. İçeri girdi gibi gördük ikimiz de.
Yani aynen bence bu golü Bakasetas'a yazmaları gerekiyordu ama niyeyse Edgar Ié'ye yazmışlar. Ya burada da aslında her zaman Türk futbolunda isyan ettikleri şey var. Ya neden abi sürekli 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 ön direğe açıyorsunuz diye.
Evet.
Ya bu yüzden açılıyor işte. Şansa bir şeyler olur da sekerse ederse tehlikeli bir pozisyon olur derken top kalecinin önünde sekti.
E tabi.
Edgar Ié de kalecinin o anki reflekslerini de biraz zorladı.
Kaleci şey gibi düşünmüş olabilir, evet.
Topa dokunamasa bile hamle yapmaya çalışarak konsantrasyonunu bozdu, reflekslerini zorladı. Gol oldu.
Evet, kaleci burada şey düşünmüş olabilir zaten. Aha vurdu. Alan atlayayım falan kafası vardır ya. Ona bir girmiş yani.
Aynen aynen.
Vücut dili onu gösteriyor zaten. Keza burada gol oldu sonuç olarak. Trabzon'un işine yarayan bir skor oldu. 1-0 öne geçtiler. 85. dakikada <clears throat> şöyle bir pozisyon var. Bu hassas bir pozisyon. Perez topla bomboş kalıyor. Yani burada mesela şu pozisyonu ilk başladığında sen ne yaparsın? Şu haldesin. Sen Perez'sin, ne yaparsın?
Yani ya kaleci çalım düşünürüm ya ayağıma güveniyorsam aşırtma düşünürüm ama işte buradaki esas sıkıntı aslında Perez'in değil Abdullah Avcı'nın Perez'i sol bekte oynatması bence.
Evet, evet. Ben olsam mesela aşırtırdım orada.
Çünkü yani
Her ihtimale karşı. Aşırttım da olmadı derdim.
ama işte
Pozisyonun devamını biliyorsun.
aynen ama işte <clears throat> Perez'in sol ayağı yok. Şu an ki bu pozisyonun başında Hamşik sol ayağıyla inanılmaz bir pas atıyor.
Evet.
Yani Hamşik'in hala yani sağ ayağından çok sol ayağını kullanması beni çok şaşırtıyor.
<laughs> Evet.
Ama yani yapabileceği en kötü şeyi yaptı orada Perez. Ama ben buna suç bulmam.
Devamında zaten şöyle bir pozisyon.
Aynen.
Devamında yani buna suç bulurum mesela. Burada bir aşırtma vesaire düşünemesi, ters ayağı okey, fakat burada yapacağı seçenek bu değildi. Yani gördüğünüz üzere iki tane boş oyuncu var. Sen burada ne yapardın?
Ya burada yumuşak bir şekilde arka direğe aşırtırdım. Ya çok çok net yani.
Bana kalırsa da şimdi şey düşünüyorum. Djaniny değil mi o? Yanlış görmüyorum. Djaniny'dir büyük ihtimal forveti.
Evet, 21 canlı olması lazım.
Djaniny'ye çıkarsam belki dışarı vuracak. Belki stoper alır. Ama arka direk bomboş. Yani ki şöyle bir şey de var. Tam bu pozisyona gelirken şuta vurmadan önce stoper müdahale etmiyor değil mi? Bir müdahalede bulunmuyor.
Yo hayır, o daha çok ya şut çekecek ben hamle yapayım'a koşturuyor. Burada zaten topu terse çekiyor. Bir anlık bir boşluğu kalıyor. Karar verebilecek bir boşluğu da var aslında Perez'in ama işte Perez bu pozisyonun gerekliliklerini yapacak mevkide oynamıyor zaten.
Evet. Evet.
O bir sağ bekken sol tarafta ceza sahası içinde ters ayağıyla içeri girmiş bir oyuncu.
İşte bu da biraz futbolcunun derler ya kumaşında olacak diye. Biraz da bu kumaşıyla alakalı bir konu. Ben yine ters kanat, sol kanat, sağ ayak falan filan bunları çok dinlemek istemiyorum. Neden biliyor musun? Ya bizim zamanımızda hep futbolu şey öğretmişlerdi. Futbolcu dediğin kendini her şekilde oynatacak. Yani biz zamanında kulüplerde oynadığımızda da böyleydi. Oynayacaksın. Sol ayaklı mısın? Sağda da oynayacaksın. Ortada da oynayacaksın. Ama oynayacaksın. Burada pas atması en güzel seçenek <laughs> zaten ama en zor seçeneği düşündüm.
Yani
<clears throat> Devam ediyoruz o zaman.
edelim.
Dakikayı bir not etmemişim. Sen not ettin mi? Ha, 96 pardon 96.
Evet, 96.
96'da Molde'nin golü geliyor. Şimdi bundan öncesinde şöyle bir şey söyleyeceğim. Merak eden izleyiciler var çünkü bunları. İnsanlar büyük ihtimal bir Trabzon taraftarı izlerken şey demiştir. Ne alaka demiştir. Demeyin. Çünkü 90 artı 7'ye getiren Trabzonspor. Yani 7 dakika uzatmayı veren Trabzonspor'du. Nedense golden sonra bence ölümüne yattı Trabzonspor skora. Abdullah Avcı yattı hatta diyelim. Ne diyorsun bunda?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi bence Abdullah Avcı'nın bu kadar oyunu duraksatmak istemesi, sakinleştirmek istemesi de bir hata. Çünkü dakika 60'tan sonra Molde takımı dedi ki biz golü yedik, gol atmamız lazım, önde basalım.
Evet.
Bu dakikada Bakasetas, öbür şey kimdi? Hamşik ve Nwakaeme daha sola yakın şekilde çok güzel tek paslarla en az 2 ya da 3 defa Molde'nin ani baskılarını kırıp Djaniny'ye soldan ve Gervinho'ya sağdan uzun toplarla kontra atağa çıkardılar zaten.
Çıktı. Evet.
Ama sonunda yani çok kötü kullandıkları için bir sonuç alamadılar. Böyle bir durum varken neden bu kadar oyunu yavaşlatmak istediğini inan bilmiyorum ama Abdullah Avcı'nın böyle huyları var. Ve daha önce de Çok bu konuda tepki aldı.
Evet, evet.
Hatta Avrupa Ligi ile ilgili de tepkiler çok aldığı var.
Yani şöyle söyleyeyim açıkçası. Molde Trabzonspor'un kat kat altında olan bir takım. Yani sen Trabzonspor'u çalıştıran bir hocasın ve takımın da gerçekten az buz oyuncu ki takımın da Hamşik gibi bir özel bir oyuncu var. Yani özel diyorum çünkü gerçekten özel bir oyuncu. Ve bu takıma sen 1-0'lık skora kafi dedirttin aslında. Yani Trabzonspor gerçekten yenilmesi içten bile değildi. Yenilirdi. Yani Molde birazcık iyi oynasa yenilmişti.
Ya öyle zaten hani ben maçı izlerken şey düşünüyordum.
<clears throat>
Ya eğer Trabzonspor çok bariz bir hata yapmazsa gol yemez. Ne oldu? Edgar'ı yanlış şekilde topa müdahale için kaydı.
Panik.
Berat hava topunu kazanamadı. Kuş taşa çarptı. En sonunda bu şekilde bir gol yediler.
Evet. Zaten golün hazırlanışı bile yok yani.
Ama
<laughs> Fark ettiysen.
yani o bir tane alelacele bir pas var arada o kadar.
Evet.
Ama işte hani Trabzonspor'un bunu bu noktaya getirmemesi lazımdı. Maçı izlerken de önceki maçta ya bu Trabzonspor bu Molde ile nasıl 3-3 berabere kaldı? Bu kadar kötü oynayan bir Molde nasıl Trabzon'a 3 gol atabildi diye düşünürken bu oldu.
Evet. Zaten biz uzatmalarda canlı ve özet olarak izledik uzatmaları da maçın. Bir pozisyon bulamadık uzatmalarda, yalan yok. 2-3 tane böyle bir yoklama pozisyonlar var ama öyle ağım şağım ulan ah be gol olsaydı dediğimiz pozisyon olmadı.
E,
O yüzden uzatmalar şeydi, Molde zaten yattı <laughs> ama Trabzon daha çok yattı.
Yok zaten
Abdullah Avcı Nwakaeme'yi falan aldı oyundan biliyorsun.
Nwakaeme'yi aldı. Hani Hamşik zaten hemen uzatmaların başında çıkmış olması lazım.
Yakın dakikalar.
Yoruldu hani anlayabiliyorum zaten 90. dakikada bir suratını gösterdiler Hamşik'in. Ölüyordu.
Evet.
Yani doğal zaten. Sonuçta yaşı gelmiş bir oyuncu. Bu tempoya alışamaz. İşte Yusuf Sarı'yla vesaireyle İsmail Köybaşı'yla madem İsmail Köybaşı'nı oynatabiliyorsun, şey yapabiliyorsun, bu kadar güvenip uzatmalarda tur için İsmail Köybaşı'nı alabiliyorsan keşke en başında alsaydın gibi garip değişiklikler yaptı. Ve hani Nwakaeme gibi bir futbolcuyu penaltılara gitme ihtimali varken çıkarmak ayrı bir gariplik.
Evet.
Yani bilmiyorum.
Az kaldı kaybediyordu bu arada. Yani Molde'nin yeteneksizliğine geldi penaltılar. Hani penaltı vuruşlarına falan izledik beraber seninle. Dedik yani bu kesin atamaz dedik. <laughs> Yani vuruşları belliydi, ortadaydı yani.
Ya ilki inanılmaz hani dağlara taşlara gidecekken direğe çarptı.
<clears throat> Ha.
Bu Ramos'un Şampiyonlar Ligi'ndeki direğe vurduğu kötü toplar gibi.
<laughs>
Şeyin
Trabzon.
Uğurcan'ın kurtardığı penaltıda da hani tamam evet Uğurcan kurtardı, ona bir şey demiyorum ama penaltı da çok kötü bir penaltıydı yani.
Ha, ya diyorum ya çok kötülerdi. Gerçekten çok kötülerdi. Peki sana bir soru yönelteceğim. Sen bu takımın Molde olduğunu biliyorsun. Trabzonspor teknik hocasısın. Molde maçında Bruno'yla mı başlarsın, Perez'le mi başlarsın? Yoksa İsmail Köybaşı'yla mı? <clears throat>
Ya ben hiçbir zaman şey taraftarı değilim. Hani benim bek oyuncum ters kanadı da götürür olmaz. Sol bek kötü yani, vasat bir sol bekim varsa onu koyarım. İyi oyuncumu da kötü duruma sokmam. Yani burada Abdullah Avcı'nın yaptığı şey Perez'i sol bek oynatarak sağ bekteki etkinliğini de bitiriyor.
Evet.
Sen hem bu sefer sağ beki kötü yapıyorsun hem sol beki.
Ya ben olsam İsmail Köybaşı'yla başlardım.
Bu tamamen şey işte hoca tercihi.
Evet, ben İsmail Köybaşı'yla başlarım. Sonuç olarak bir tecrübe sahibi. Ya yalan değil. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, orada burada bir tecrübe sahibi oldu bu adam. En kötü ne kadar savunma yapabilir ki Molde'ye diyorsun zaten.
Ya tabii şu da var hani şunu dersin ya İsmail sen biraz dikkatli oyna.
Aynen.
Hani tam yine ileri bindirmelerini vesaireni yap. Vitor sen de hani İsmail'in açıklığını kapat.
Ki kapatırdı.
Tabii sonuçta Vitor Hugo çok iyi bir stoper.
Yani şöyle söyleyeyim. Bence Trabzonspor oyuncularını yalandan yordu Abdullah Avcı. Öyle görüyorum ben maçı.
Yani şu maçta kaybetseler de hakikaten hani Abdullah Avcı'ya yazardı ya. Hani başka bir şey düşünemem.
Evet. Okey. Trabzonspor Molde maçı hakkında başka söylemek istediğin bir şey var mı? Okey miyiz?
Yani her şeyin üstünden geçtik.
Diğer tur Roma'yla çok zor. Tabii ki isteriz ama biz hani izlerken spikerin coşkusunu çok anlayamadık açıkçası. Tamam Türk takımıdır eyvallah diyoruz da Roma karşındaki Roma'ya gidiyoruz falan.
Ya ama ya Roma'ya şey gibi final oynamaya gidiyormuşuz gibi söyledi ama ya ben şuna da inanıyorum.
Ha,
Şimdi Roma'nın başına Mourinho geldi ve Mourinho son senelerde çok büyük düşüşte olan bir teknik hoca.
evet evet. Bunu yakın zamanda seninle de konuşmuştuk. Mourinho'lar falan tutmuyor artık diye.
Evet yani devri geçmek üzere ve son artık burada da olmazsa bu dakikadan sonra daha bir daha bir Premier Lig'de büyük altılı ya da ne bileyim bir Real'dir o tarz ya da Juve'dir vesaire bu tarz takımları hayatta çalıştıramayacak.
Gitmez. Evet.
Ve böyle bir noktada elenirse de hem Roma için de büyük bir şok olacak hem Mourinho için de.
Yani bilmiyorum, ben Trabzon'un şansı olduğunu düşünüyorum ama bu tamamen işte Abdullah Avcı'nın Roma'yı iyi çalışmasıyla olacak bir şey.
Bence de ya gönül ister ki,
Yoksa bu takımın kalitesinin hani Roma'nın altında olduğunu düşünmüyorum.
yani dediğim gibi gönül ister ki gitsin turu atlasın, Roma gibi bir takım elemiş olsun ama gerçekten yani doğrucu olmak da gerekiyor maalesef. Kalite bazından yani Molde kadar düşük gözükmeyiz tabii Trabzonspor olarak. Ama şu futbolu gördüğümde yani Molde'ye 1-0'da yatan Abdullah Avcı Roma'ya neler yapmaz ki yani <laughs> insan bir çekinmiyor değil. O yüzden Abdullah Avcı'nın kendini toparlaması lazım.
Aynen.
Türkiye'nin 4 büyük kulübünden birini çalıştırdığının farkında olması gerekiyor. Okey. <clears throat> Ağzına sağlık.
Senin de.
Siz de eğer varsa düşünceniz yorumda belirtebilirsiniz. Bundan sonra, bu videodan sonra zaten Galatasaray maçının da değerlendirmesini birlikte yine Ertuğ Bey ile burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Güzel günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.